Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. otuz bir Mayıs Cuma günü akşam İstanbul Altılı Ganyan görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz Bursa tahminlerimi de sizlerle paylaşmıştım. Bugün videolar biraz gecikmeli geldi. Dışarıda işlerim vardı, kusura bakmayın ama sizleri yine yalnız bırakmak istemedim. Geç saatlerde de olsa çalıştığım bültenden tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. dokuz koşu var. iki altılı ganyan var. Videoya beğeni ve desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlarla olsun, beğenilerle olsun. Yine abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Katkılarınızı bekleriz. Birinci koşuyla başlayalım. İstanbul yarışlarının handikap on beş. Bir yarış dört yukarı Arap atları iki bin yüz metre mesafeye çıkıyorlar. Bu yarışta e, açıkçası ben iki numaralı Ahentay Mustafa Çiçek'le ve üç numaralı Kunya Ahmet Çelik'le ön planda görmekteyim. Bir de e, Engin Sezen ekürisinden Vedat Abiş'in bineceği bir numaralı Kara Kurt Bey'ini de şans vereceğim. Bu safkanın son çim yarışı ölçü değil. Biraz ağır kilosuna rağmen yazıyorum yine de iki üç bir şeklinde geçiyoruz. İkinci koşu şart beş dört yaşlı Arapların bin dört yüz çim yarışı. Burada yine iki numaralı Kılıç İbo ile başlıyoruz. Son yarışı biraz hayal kırıklığıydı. Daha iyi bir yarış bekliyorduk. Ahmet Çelik biniyor, yine de favorimiz. Fakat bu sefer üç numaralı Tomar'ı Akın Sözen'le yanına yazdık. Arkasından beş numaralı Baba Cavit Mustafa Çiçek ve son olarak yedi numara Mert Çantay Ayhan Kurşun. Sıralama iki, üç, beş, yedi. Üçüncü koşuya geldik. Handikap on beş üç yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüz metrelik yarışı. Ben burada iki numaralı Berit'ten iyi bir yarış bekliyorum. Akın Sözen'le kazanmasını bekliyorum. Natif Kaan yavruları böyle İstanbul uzun çiminde çok etkili koşabiliyorlar. Ee, bu safkandan da iyi bir yarış bekliyorum. Uzun mesafeyi yapabilecek gücü var. Açıkçası son yarışındaki sentetikteki ikinciliği de gayet başarılıydı iki bin metrede. Zaten sentetikle çim yakın. Ee, bu safkan daha önce bir kez çim koştu. O da e, açık yarıştı İzmir'de. Onda etkili olamamıştı ama bu sefer grup uygun. Ben Berit'i bu yakaladığı uygun grupta kazanmasını beklerim. Yedili plase ve birinci altılının üçüncü ayağı için bankomuzdur iki numara. Dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlayalım. Bu yarış ise Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin metrelik yarışı, ikinci altılı başlıyor burada. Favorimiz bu yarışta, önceliğimiz yedi numara Bebeğim Oldun. Ahmet Çelik idaresindeki My Borcherle yavrusu sevdiği için pistte son ikinciliğiyle favoridir. Rakip olarak kendisine dokuz numarada Luminos Akın Sözen'le iki numara Eküler'den Hasköy Fırtınası Mertcan Çelik'le ve on numaralı Miss Canoş Ayhan Kurşun'la sıralamamız bu yarış için İstanbul'da ilk ayakta yedi dokuz iki on şeklinde oldu. beşinci koşu handikap on altı dişi bin dört yüz santimetre sürprize çok müsait bir yarış. Dikkatli olmak lazım. Burada favorimiz beş numaralı Kaan Kaan Bey ve Özcan Yıldırım'la, rakibi ise dört numaralı Bivaçat olacak Apranti İsmail Yıldırım'la. Yine üç numarada Rainbow Lady Ahmet Çelik'le yazıyoruz ve iki numara Fefete, Fefetuka Akın Sözen'le yazıyoruz. Sıralamamız bizim için beş, dört, üç, iki ama bu yarışa dikkat etmekte fayda var. Hiç ummadığımız bir at bile gelebilir. Örneğin yedi numara Merç Violet, sekiz numara Anadolu Güzeli gibi ama biz bütçeyi fazla zorlamamak adına beş, dört, üç, ikide karar kıldık. Altıncı koşuya geldik. üç yukarı İngilizler kısa vade yedi. iki bin yüz metre Yervant Ütücü adına düzenlenen bir koşu. Yervant Ütücü deyince de aklıma hemen Çimini geliyor. İzmir'deki yaptığı kum pistteki yarışlar. Ee, onun adına düzenlenen bir yarış. Bu yarışta açıkçası ben iki safkan arasında kararsız kaldım. Bunlardan birine tek atmam gerekiyordu. Biri beş numaralı Javinger, diğeri bir numaralı Dragon Wings. Ben beş numaralı Javinger'i tutuyorum arkadaşlar. Karar sizin. Bizi de beş numara tek, bir numarayı da tek geçene saygımız sonsuz. Javinger Ayhan Kurşun'la uyumlu binicisiyle daha önce çim pistte seri şekilde galibiyetler elde etmiş bir isim. Bakmayın son yarışlarının kumda olduğunda Javinger her pisti koşabiliyor. Tekimizdir beş numara. yedinci koşuya geliyoruz. Satış yarışı üç yaşlı İngilizler iki bin metre kuma çıkıyorlar. Bu yarışta önceliğimiz altı numaralı King Mary Bey Ahmet Çelik idaresinde. Daha sonra sekiz numara Rüzgar Celal, on numara Laguna Boy ve on bir numara Ward Avniye diyoruz. E, jokeylerini söylemedim, hemen tekrar edeyim. King Mirvey'de Ahmet Çelik var. altı numara favorimiz. sekiz numara Rüzgar Celal'de Mustafa Çiçek var. on numara Laguna Boy'da Müslüm Çelik ve on bir numara World Avenue'yu Eray Çizik elli iki kiloyla var. Sıralama bu yarışta alt e, bu yarışta hemen toparlayacak olursak yedinci koşu oluyor. Şu şekilde oluşmuştur. altı, on, sekiz, on bir. sekizinci koşuya geldiğimizde ise şart beş bir yarış. Dişilere ait dört yukarı Araplar bin dört yüz. Şimdi ben burada altı numaralı Topaz Göl ve dört numaralı Lucia iki Kaysbert kızını yazıp geçiyorum. Topaz Göl'de Mustafa Çiçek var. Akıl Sözen'de Lucia'da altı dört diyorum bu yarış için. Şimdilik ayırt etmeyeceğim bu iki safkanı. dokuzuncu koşu handikap on dört, dört yaşlı Araplar bin dört yüz sentetikte gerçekleşecek bir yarış. Burada ise önceliğimiz ve Ee, söyleyeceğim size. İlk etapta biz burada dokuz numarayı tutuyoruz. Özcanım Ahmet Çelik'le. Arkasından on üç numara Özdetay Müslüm Çelik'le. üç numara Kerpiçli Ekürüler'den Berkan Çığla'yla. Onun dışında iki numara Hanzoy Saadettin Boyraz ve beş numara Piyanist Apranti Fesih Çetinbaş. Sıralama son koşu için İstanbul'da dokuz, on üç, üç, iki, beş. Böylece dokuz koşuluk programda yorumladık tahminlerimizi. altıncı koşuda Javinger her iki altılı için de banko verdik. Onun dışında birinci altılı için bir bankomuz daha vardı. O da üçüncü koşuda iki numaralı Berit'ti. Bu şekilde tahminlerimizi bitirmiş olduk. Değerli vaktinizi bizlere ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Baktığımızda programda böyle çok fazla açık yarış yok. Dolayısıyla hani böyle ilk etapta çok iyi atları göremeyeceğiz. Ee, yine de ayın son günü, Mayıs ayının son günü. Umarım e, bol kazançlı bir gün olur. E, tabii ki son karar sizlerde. Tuttuğunuz atlara her zaman öncelik veriniz. Bizlerin de yazdığı atları yazmak zorunda değilsiniz tabii ki. Biz kendi düşüncelerimizi, çalışmalarımızı bir gün önceden sizlerle paylaşmış oluyoruz. Kararı da size bırakıyoruz tabii ki yarış saati yaklaştıkça. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Umarım faydalı olabiliriz. Tekrardan bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Beğeni ve yorumlarla kanalımıza desteklerinizi her zaman bekleriz. Katkılarınız bizim için çok önemli. Devamlı yorum yapan e, kullanıcılarımız var. Onlara da sonsuz teşekkürler. Bir kez daha bu video vesilesiyle şimdiden herkese bol şanslar dilerim.